Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz oldukça pratik, nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederken sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarife öncelikle ekmeğimi doğramakla başlıyorum. Bir tane bayat ekmeğimi çok ince olmayacak şekilde dilimlere ayırarak kesiyorum. Toplamda on iki tane dilim elde etmiş oluyoruz bu tarifte. Ekmekleri dilimledim, hemen kenara alarak sosunu hazırlamaya geçiyorum. Derince bir kabın içerisine üç tane yumurtayı ilave ettim. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Eklemiş olduğum sıvı malzemelerimi çırpıcı yardımıyla hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Dilerseniz içerisine kıyılmış, ince kıyılmış maydanoz, dereotu da ilave edebilirsiniz veya bu şekilde sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık elli gram kadar kaşar peyniri de rendenin en ince tarafıyla rendeledim. Yarısını içerisine ekliyorum. Kalan yarısını da ekmeklerin üzerine ilave edeceğim. Sosumu bu şekilde hazırladım. Dilimlemiş olduğum ekmeklerden bir tanesini alarak hemen sosun içerisine bırakıyorum. Çatalla ekmeği bu şekilde sosun içerisinden süzdükten sonra hemen yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Yumurtalı ekmek tarifini ben fırında yapmayı tercih ettim. Dilerseniz aynı aşamada tavada da, yağlı tavada da pişirebilirsiniz. Ama yağlı tavada çok yağ çektiği için bu şekilde daha pratik ve lezzetli oluyor.
Soslu ekmeklerimi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsinin içerisine aldıktan sonra orta kısmına birer tane dilimlemiş olduğum sucuklardan ilave ediyorum. Daha sonra arta kalan kaşar peyniri de ekmeklerimin üzerine yerleştirerek hazırlıyorum. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derece alt üst ayar fansız fırında yaklaşık on beş yirmi dakika üzeri kızarıncaya kadar fırınımda pişiriyorum. Çok kısa bir sürede pişeceği için lütfen kontrollü olalım. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayabileceğiniz oldukça kolay, çok pratik ve çok lezzetli bir kahvaltılık nefis tarifle geldim. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.